Doktorumla sohbete yeniden hoş geldiniz. İkinci kısımdayız. Erkekler ne zaman daha istekli olur? Başlıklı videomuzdayız. Umarım ilk videoyu da beğenmişsiniz. Burada beğenirsiniz. Beğen butonuna basarsınız, takip edersiniz ve hype'larsınız. Her zaman söylediğim gibi videolar bilgilendirme amaçlıdır. Sorunuz olduğunda lütfen hekiminize, en yakındaki hekiminize, uzaktaki de olabilir, başvurun ve tanı ve tedaviyi oradan alın. Hadi başlayalım uzatmadan, daha fazla sizi bekletmeden. Erkek cinselliği aslında sandığınız şey değildir. Erkek cinselliği hakkında bildiğiniz şeylerin büyük bir kısmı varsayım. Toplum erkekleri şöyle kodladı. İstekli olmak eşittir erkeklik. Eğer cinsel istek yoksa eşittir sorun. Bu yüzden erkek bedeni kapandığında bile erkek zihni bunu inkar etmeyi öğrenir. Oysa biyoloji çok nettir. Erkek bedeni ancak belirli koşullar oluştuğunda cinsellik isteyecektir. Bu koşullar yoksa testosteron yüksek bile olsa istek ya düşer ya da yapaylaşır. Bu blokta, bu tarafta aslında şunları yapacağız. Erkek cinsel isteğini hormondan ibaret sanan anlatıyı parçalayacağız. Bedeni açan ve kapatan gerçek biyolojik mekanizmaları göreceğiz. İstek var ama sürdüremiyorum fenomenini açıklayacağız. Erkek cinsel isteği tek bir şey değildir. En büyük hata burada başlar. Erkeklerde iki farklı istek vardır ve çoğu zaman birbirine karıştırılır. Spontan istek kendiliğinden gelir, hızlıdır, görsel ve zihinsel tetiklenir. Reaktif istek ortamla oluşur, rahatlama sonrası ortaya çıkar ve zaman ister. Çok az bilinen gerçek de şudur. Yaş ilerledikçe erkeklerin büyük kısmı spontan isteği değil, reaktif isteği yaşar. Ama bu bilmedikleri için isteğim bitti zannederler. Testosteron erkek libidosunun sadece zeminini oluşturur. Testosteron erkek cinselliğinin anahtarı değil, zeminidir. Yani yeterince yoksa istek zor oluşur ama tek başına varsa da istek garanti değildir. Kortizol yüksekse testosteron etkisizleşir. Kanda testosteron ölçümü normal çıkan ama isteği olmayan erkeklerin büyük kısmında bu kortizol yüksekliği söz konusu olabilir. Aslında kortizol erkek libidosunun, erkek cinsel isteğinin gizli kapatıcısı gibidir. Stres hormonudur biliyorsun ama erkek cinselliğinde çok büyük bir rol oynadığını da söyleyebiliriz. Çünkü kortizol yükseldiğinde beyin hayatta kalma moduna geçer. Cinsellik gereksiz lüks olarak algılanır. Ereksiyon mümkün olsa bile cinsel istek düşecektir. Flash bir gerçek olarak erkek stresliyken bazen seks yapar ama istemeden yapar. Bu uzun vadede libidoyu daha da düşürecektir. Peki erkek ne zaman açılır? Sinir sisteminde. Erkek cinselliği de tıpkı kadınlarda olduğu gibi otonom sinir sistemiyle yönetilir. Parasempatik sistem rahatlamayı sağlar, ereksiyon zevk ve sürdürme ile alakalıdır. Sempatik sistem tehdittir, kaçınma, sertleşme kaybı ve istek düşüşüyle ilişkilidir. Kritik bir bilgi olarak erkekler sakinleşince değil, tehdit algısı düştüğünde ister. Tehdit algısı sadece korku değildir. Performans beklentisi, izlenme hissi, yargılanma ya da en önemlisi ve günümüzde maalesef çok yoğun bir şekilde bütün sosyal medyaların, izlentilerin, pornografinin etkisiyle de yine olmayacak mı acaba? İstediğim gibi olmayacak mı acaba? Performansın karşı tarafı ki partnerini ya da eşini yeterince mutlu edemeyecek mi acaba? Ona hayatında unutamayacağı o anı yaşatamayacak mıyım acaba? Ki bunların hepsi bir performanstır. İşte bu düşünce. Uyku konusuna gelince uyku konusu çok önemli bir konu. <laughs> Maalesef çok ciddi bu konuda da göz ardı ediliyor. Testosteronun büyük bir kısmı uykuda üretilir ama sadece hormon değil. Uykusuz erkekte, iyi uyuyamayan erkekte dopamin de düşecektir. Motivasyon da azalacaktır ve istek de başlatılamayacaktır. Özellikle altı saatten az uyuyan erkeklerde libido düşüşü testosteron düşüşünden önce başlayacaktır. Yani erkek hormonlarım normal ama istemiyorum dediğinde çoğu zaman sorun uyku mimarisidir. Dopamin konusu önemli bir konu. Erkek isteğinin kıvılcımıdır. Çünkü erkek cinsel isteği testosteronla değil dopaminle başlar. Dopamin merak, heyecan, arzu ve başlatma demektir. Ne zaman düşer? Rutinde, monotonlukta, sürekli ekran başında, aşırı pornografiyle, hızlı ödül bağımlılığıyla, yoğun mastürbasyonla. Bu yüzden bazı erkekler partnerlerine, eşlerine, birlikte oldukları insanlara, kadınlara isteksiz, ekrana aşırı istekli hale gelirler. Bu ahlaki değil aslında, nörokimyasal bir meseledir. Porno ve aşırı uyarı erkek isteğini nasıl bozar? Net konuşalım. Aşırı porno dopamin eşiğini yükseltecektir. Gerçek temasın etkisini azaltacaktır ve spontan isteği öldürecektir. Az bilinen bir gerçek olarak yoğun porno izleyen erkeklerin çoğu isteksiz değildir aslında. Gerçek uyaranlara duyarsız hale gelmiştir. Peki yaşla birlikte erkek isteği neden değişir? Yaş ilerledikçe hormon yavaş düşer ama asıl değişen sinir sistemi toleransıdır. Genç erkek hızlı ister, hızlı söner. Olgun erkek yavaş açılır, doğru ortamda daha derin ister. Problem nerede? Erkek yaşlanır ama beklentisi genç kalır. Bu çelişki libidoyu düşürecektir. İstekler ama beden gelmiyor fenomeni. Bu durum hormonal bir bozukluk değil, erkekliğin bitmesi hiç değildir. Bu durum çoğu zaman sinir sisteminin çelişkisidir. Zihin ister, beden tehdit algılar. Sonuç kaçınma, performans anksiyetesi, zamanla isteğin tamamen kapanması. Erkek bedenini açan gerçek koşullar nelerdir? Erkek bedeni baskı yoksa, test edilmiyorsa, başarmak zorunda değilse, zihni dolu değilse açılacaktır. Altın cümlemiz, erkekler dinlenince değil, rahat hissettiğinde isteyecektir.
Bundan sonraki hikayemiz birazcık daha farklılaşacak. Erkekler çoğu zaman istemediğini söylemezler. Çünkü erkeklere istememek öğretilmez. Erkekler istememeyi bilmezler. Bir erkek için istemiyorum demek zayıflıktır. Yorgunum demek bahanedir. Kapalıyım demek yetersizliktir. Bu yüzden erkek cinselliğinde en sık gördüğümüz tablo şudur. İstek yoktur ama rol vardır. Şimdi birazcık daha açacağız ve erkek isteğinin neden sessizce öldüğünü, neden bazı kadınların yanında erkek açılırken bazılarında tamamen kapandığını, erkeklerin neden kaçınmayı seçtiğini her detayıyla, tüm çıplaklığıyla anlatmaya <laughs> çalışacağız. İçeriğin seyrinde uygun oldu bu cümle. Erkek cinselliğinin merkezi yeterlilik duygusudur. Erkek cinselliğinin çekirdeğinde tek bir duygu vardır. Yeterliyim. Bu duygu varsa istek gelecektir, beden cevap verecektir ve sürdürme olacaktır. Bu duygu yoksa hormonlar normal olsa bile, sevgi olsa, arzu olsa bile erkek kapanabilecektir. Altın bir gerçek olarak erkek cinselliği arzu edilmekten çok yetersiz hissetmemekle ilgilidir. Erkekleri kapatan en güçlü duygu değerlendirmedir. Erkekler yatakta ne zaman kapanır? İzlendiklerini hissettiklerinde, performanslarının ölçüldüğünü düşündüklerinde, karşı tarafın beklentisini omuzlarında hissettiklerinde, kadının ağzından çıkan tek bir cümle bazen yeterli olabiliyor. Neden böyle oldu? Eskiden daha iyiydi. Yine mi? İşte gerçek erkek cinselliği göz önünde yapılan bir sınav değildir. Sınav hissi başladığı an istek düşecektir. Erkekler neden bazı kadınların yanında daha rahatlardır ve daha çok isterler? Bu sorunun cevabı yine beden değildir, teknik değildir, güzellik hiç değildir. Cevap şudur. Erkek o kadının yanında erkekliğini savunmak zorunda kalmaz. O ortamda açıklama yoktur, kıyas yoktur ve baskı yoktur. Erkek rahatlar ve rahatlayan erkek de isteyecek. Uzun ilişkilerde erkek isteği neden sessizce söner? Uzun ilişkilerde erkek isteği çoğu zaman bir anda bitmez. Sessizce erir. Sebep cinselliğin görev haline gelmesi, duygusal borç, yapmam lazım duygusu. Çok net bir gerçek. Zorunluluk hissi erkek libidosunu öldürür. Erkek istemediği bir şey yaptıkça bir sonraki sefer daha az isteyecektir. Erkekler neden kaçınmaya başlar? Kaçınma çoğu zaman bilinçli değildir. Şu döngü oluşur. bir. Başarısızlık, utanç, tekrar olma korkusu, bahaneler ve uzaklaşma. Sonra erkek şunu der: canım istemiyor. Ama gerçek şudur. Canı istemiyordur çünkü korkuyordur. Erkeklerin söylemediği beş şey. Erkeklerin çoğu şunları söyleyemez. Baskı altında hissediyorum. Yeterli değilim diye korkuyorum. İzlenmek beni kapatıyor. Performans konuşmaları beni öldürüyor. Rahat değilim. Bunun yerine geç yatar, Oyalama yapar ve cinsellikten kaçınır. Kadın davranışları erkek isteğini nasıl şekillendirir? Burada suçlama yok, gerçek var. Erkeği kapatan davranışlar, karşılaştırma, ima, sessiz hayal kırıklığı, normalde erkek diye başlayan cümleler, yatak odasında analizler. Altın kural, erkekler anlaşılmadığında değil, analiz edildiğinde kapanırlar. Erkeklerin en çok istediği ama dile getiremediği şey çok önemli bir cümle olarak sizin karşısına gelecek. Erkekler çözüm değil, rahatlık isterler. Sürekli konuşmak, çözmeye çalışmak, masaya yatırmak isteği arttırmayacaktır. Hatta baskıyı arttırabilir. Erkek için en açıcı ortam doğal, akışta ve sonuç odaklı olmayan konuşmalardır. Erkekler neden bazen seks yapar ama hiç istemez? Bu durumun adı rol yaparak cinsellik. Yeşilçam orgazmı gibi ama o daha çok kadınlarda. Sebebi karşı tarafı kırmamak, sorun çıkarmamak, erkekliğini korumak. Ama bu uzun vadede libidoyu düşürecektir, kaçınmayı arttıracaktır ve cinselliği soğutacaktır. Peki erkek isteğini açan gerçek ortam nasıl olur? Erkeği açan ortam beklentisiz, test içermeyen, olmasa da olur hissi veren, doğal temas barındıran. Altın cümle, erkekler arzu edilince değil, rahat bırakılınca isterler. Hadi flash cümlelerimize geçelim. Erkekler istemediğini itiraf etmezler. Baskı altındaki erkek güçlü hissedemez. Performans konuşmaları libidoyu öldürecektir. Kaçınma çoğu zaman korkunun maskesidir. Erkek cinselliği güven ortamı ister. Erkek cinsel isteği zorla gelmeyecektir. Konuşarak açılmayacaktır. Baskıyla artmayacaktır. İstek doğru ortamda kendiliğinden gelecektir. Erkek kapanıyorsa önce bedenine değil ortamına bakmaya gerekir. Bu videoda şunu anlatmaya çalıştık. Hormonlar yerindeyken, sinir sistemi güvendeyken, yeterli hissettiklerinde ve test edilmediklerinde erkekler isteyecektir. Bu videonun erkekler için bir ayna ve kadınlar için bir rehber olacağını düşünüyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz yine tekrar edeyim, abone olmayı, beğenme butonuna tıklamayı, hype'lamayı unutmayın. Bir sonraki videoda yeni bir içerikte hep beraber bir arada olmak üzere. Sağlıcakla kalın, esen kalın lütfen.